Ya dedim ya, şurada ne güzel oturuyordum. Canım da sıkılmıştı aslında. Geldiler, iyi oldu. Vallahi gençler duymuş. Bir de alışveriş de yaptılar. Dedim zorunlu değil alışveriş yapmak. Ama olur mu abi dedi, biz sevdiğimiz şeyleri alıyoruz. Kız arkadaşıyla birlikte geldi. Tanıştık. Bir insan bir dünyaya bedel. Nerede bulacaksın bu gençleri? 10 numara gençler. Bizim tarafta. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar, hoş bulduk, hoş bulduk. Buranın enerjisi gerçekten çok güzel. Birçok kez önünden geçmiştik, hep geleceğiz geleceğiz diye ama bugün kısmetmiş. O gün bugünmüş.
Evet, gerçekten çok güzel uğramış da olduk. Çok da memnunuz sohbetinden de Kazım abinin. Çok çok güzel bir yer yani.
Yani iyi ki de sadece Kazım abiden alışverişte kalmamışız. Muhabbetini de dinlemişiz.
Evet.
Nereden duydunuz, nereden geldiniz? Onu boş ver diyorlar abi.
O bizde kalsın. Biz senin enerjini çok sevdik Kazım abi.
Herkes gelsin, herkes gelsin.
Bence herkes gelsin.
Hepinizi bekliyoruz. Kazım abinin yeri burada.
Herkesi bekliyoruz. Bursa'nın eski müzisyen arkadaşlarımız, onlar da gelecekler. Burada müzik yapmak isteyen müzik de yapacak. Vokal yapmak isteyen arkadaşlar, onlar da vokal yapacak. Hepsi burada. Kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla beraber bolca güzel vakit geçireceğiz. Bir selam da ben. Hadi yeter bu kadar.
<laughs>